Görkemli Luca'yı gezdikten sonra Livorno'ya geldik. Livorno'da şu an bulunduğumuz noktada buranın en gösterişli e, sahiliymiş. Yerdeki kaldırım taşlarından dolayı ve görmüş olduğunuz mermer, hemen şuradan gösterelim. Mermer korkuluklardan dolayı bu şekilde isimlendirmişler. Denizin güzelliğine bakar mısın diyelim. Taşlar var. Karşıda Gazebo isimli kubbe mevcut. Livornoluların hafta sonu yürüyüş yapmak için geldiği noktalardan bir tanesi. Birazdan kent merkezine gideceğiz. Orada da surlar varmış. Buranın güzel noktalarından, güzel olmasının sebeplerinden bir tanesi de kente güzellik katan kanallarının olması. Bu da gerçekten mükemmel. Geziyoruz. Gezen görürle keşfetmeye, öğrenmeye, gezmeye devam ediyoruz. Bilindiği gibi ada var, adacık var diyoruz. Livorno kent merkezinin içinde de bir adacık var. Ama ada değil, adacık. Adacığın etrafında da surlar var. Muhtemelen eskiden saray veya kale olarak kullanılıyormuştur diye tahmin ediyorum. Şu gördüğünüz şirin tarihi köprünün üstünden geçerek biz de o yönde ilerleyeceğiz. Yere aslında Fortezza Nuova diyorlar. Fortezza e, sur veya duvar demek, şehir duvarı. E, Nuova da yeni demek, yani yeni surlar. İlginç bir yer. Adacık var dedik. Adacığın etrafına bu şekilde surları örmek suretiyle bir yapı meydana getirmişler. İlginç bir yapı. Livorno'ya gelindiğinde turistlerin ziyaret ettiği noktalardan bir tanesi de burası diyebiliriz. Görüyorsunuz. Güzel kırmızı kiremitlerden yapmışlar. Tekneler var. Şöyle gidiyoruz efendime söyleyeyim. İçeriye doğru, Fortezza Nuovo'ya doğru ilerliyoruz. bin beş yüz doksan yılında yapımına başlanmış, on beş yıl sürmüş buranın yapımı. İçeride muazzam güzel, içeride bir bahçe bulunmakta. Birisinin heykeli var. Giuseppe, Giuseppe Mazzini bin sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz, bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz yetmiş iki yılları arasında yaşamış bir kişilik. Şimdi içeriye doğru ilerliyoruz. Fortezza Nuovo. Uğradığımız noktalardan bir tanesi de burası. İçeri oldukça karanlık ama yeni telefonum herhalde içeriği aydınlatıyor diye düşünüyorum. Fortezza Nuovo hastasıyız.
Ferdinando Medici anıtı var. Burada gördüğümüz köleler var. Livorno'da yine bisiklet yolları dikkatimizi çekiyor. Güzel yapmışlar. Bir binanın dışın olmasına rağmen böyle içinden bir kesit almışlar ve oraya koymuşlar. Güzel, güzel olmuş. Yani İtalya'nın her tarafı böyle tarihi diyebiliriz. Şimdi Livorno Central Station, yani merkezi tren istasyonuna ilerlemek suretiyle Pisa'ya geçeceğiz. Pisa'da son bir kez bir de dondurmalı fotoğraf çekelim dedim ve bir de oraya gideceğiz.